O kadar da dedim beraber gidelim hastaneye diye. Yok tek başıma gideceğim diye tutturdu.
Uzun da sürdü anneciğim.
Allah vere de kötü bir sonuç çıkmasa kontrolde. İsmet hoş geldin.
Nasıl sonuçlar baba?
Anlatacağım. Biraz oturayım.
Gel canım, gel. Gel. Gel otur.
Ay. Ay.
Hı.
Durum iyi değil dedi doktor. Bu kalp seni fazla götürmez dedi.
Sen ne diyorsun İsmet?
Son günlerini iyi geçir. En sevdiğin şeyleri yap dedi.
Ne diyorsun baba?
Artık sarmadır, dolmadır yapmaya başlayın işte. Vadem dolmak üzere.
Ne dolması, ne sarması baba?
<laughs>
Hı?
Yokmuş be bir şeyim. Turp gibiymişim, turp.
Yüreğime indirdin, aşk olsun İsmet.
Böyle şaka olur mu baba ya?
<laughs> Aman baba ya.
Ee, hep siz mi üzeceksiniz beni? Alın bakalım. Ee, beni üzmediğiniz sürece bir problem yok gördüğünüz gibi.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Gülme.